Mekan çok korunaklı. Bahçeye havadan indirme yapmazsak çatışma uzayabilir. Hem kaybımız artar, hem de şehrin içinde böyle uzun bir çatışmayı göze alamayız.
Haklısın. Fakat helikopter sesini duyup tedbir alacaklardır. Onları uykuda yakalarsak vakit kazanabiliriz. Operasyon için uygun zamanı bekleyeceğiz. Bir tim havadan iner. İki tim de dışarıdan. Buradan yaklaşıp destek verir. İndirme yapan tim güvenli bir koridor oluşturunca içeri girip imha edeceğiz.
Ersoy Ulubey ölmeyecek. Kesin talimat var. Canlı ele geçirilecek.
Şamir'e söyle, sakın beni atlatmaya kalkmasın. Atlatmıyor da niye çıkmıyor telefonlarıma? Söyle, telefonunu bekliyorum. Çok geç olmadan bana geri dönsün. Yoksa pişman olacak.
Sayın Başbakanım, Aron Feller ve Günter Lippmann davetinize icabet etmek üzere yolda olduklarını bildirdiler.
Şamir?
Efendim, Şamir Herbon bir toplantıya katılmak üzere İsrail'e gitmiş. Döner dönmez davetinize icabet edeceklerini bildirdiler.
Hı. Peki.
Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi kabul edin lütfen. Öğrendiğime göre bir suikastten kıl payı kurtulmuşsunuz.
Böyle bir terör eylemi bizi son derece üzdü ve kızdırdı. Amerika Bin Laden'i yok ettiğini dünyaya deklare ediyor. Ama dünyanın her yerinde yeni teröristlere ve terör eylemlerine davet çıkartıyor.
Sizi çok iyi anlıyoruz Sayın Başbakan. Böyle bir terör eylemini hükümetimizin nefretle kınadığını bilmenizi isterim.
Teröre karşı olan savaşınızda Birleşik Devletler'in yanınızda olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum Sayın Başbakan. Eğer bu savaşınıza herhangi bir şekilde katkı sağlamamız mümkünse lütfen söyleyin.
Açıkçası böyle bir eyleme başka bir devletin desteği olmadan kalkışabileceğini pek sanmıyorum. Dolayısıyla bu konuyu derinlemesine araştırıyoruz. Bir devletin bu eyleme ya da Ersoy Ulubey'e destek verdiğine dair elimize somut kanıt geçmesi halinde hangi devlet olursa olsun bunu savaş sebebi sayacağız. Anlaşıldı mı beyler?
Buldunuz mu Ersoy'un yerini?
Yok usta. Arkadaşlar araştırıyor.
Adam devletin zirvesine kastedecek. Siz bu saate kadar bulamayacaksınız.
Adam hücre yapılanmasına gitmiş. Kimse kimseyi tanımıyor.
Usta gitti adamın mekanını taradı. O buluyor da siz nasıl bulamıyorsunuz?
E şimdi başına ne geleceğini biliyor. Çıkar mı ortaya? Bana kalırsa yurt dışına kaçtı.
Yurt dışına nereye?
Büyük ihtimalle Irak.
Ersoy'u tanımasam inanırdım Alper. Ama Ersoy'un niyeti kaçmak değil. Bütün devlet erkanını kaçırmak. Hiçbir şey olmasa akıllarını kaçırtmak. Neyse sen bir şey bulursan haber ver, olur mu?
Usta, bana karşı bir şüpheniz mi var?
Bir ömür şüphe edeceğime bir saniye yas tutarım, geçer gider Alper.
Eyvallah usta. Görüşürüz.
Takip et Abdülhey. Sakın kendini gösterme.
Abi Alper bize niye yalan söylesin ki?
Belki de bizi korumak için.
Bunlar kesin Ersoy'u içeri atma peşindeler, kesin.
Rahat ol. Rahat ol.
Senin burada ne işin var?
Sana yaşaman için son bir şans vermeye geldim.
Ne diyorsun sen?
Sen benim üstümden, benim eserimi alıp, ona benim onaylamadığım bir eylem yaptırıp, sonra da bunun hiçbir bedeli olmayacağını düşünmeyecek kadar aptal mısın gerçekten?
Sözlerine dikkat et.
Asıl sen bundan sonra aldığın nefese bile dikkat et. Türkiye'yi bir daha ayak basmamak üzere terk etmen için yirmi dört saatin var. Eğer yirmi dört saat içinde burayı terk etmezsen, seni paketler, Guantanamo'ya götürür, oradaki Müslüman tutsakların arasına atarım.
Efendim, efendim biz hazırız.
Hı hı. Helikopter timi hazır mı?
Hazırız efendim.
Mesafeniz?
Üç dakika.
Tüm birimler. Operasyon başlasın.
Anlaşıldı.
Abi bunlar operasyon yapacaklar.
Yola çıktık Abdülhey. on dakikaya oradayız.
Tamam abi.
Ne olmuş usta? Operasyona başlamışlar mı?
Hayır ama umarım yetişiriz.
Efendim tepemize helikopter uçuyor. Operasyon yapıyorlar.
Herkes çatışma pozisyonunu alsın.
Baş üstüne.
Beni buradan canlı çıkaracak adam daha yaratılmadı. Gelsinler. Hepsini öldüreceğim.